Tahlil sonuçları biraz uzadı. Ben iyice emin olmak için başka şeyler de istedim.
Kazayla ilgili bir sorun mu var yoksa doktor bey?
Hayır. Kazayla ilgili hiçbir sorun yok. Sorun başka. Çok daha ciddi. Dediğim gibi bu kazaya neredeyse şükretmemiz lazım. Elif Hanım'ın rahatsızlığı romatizmal kalp rahatsızlığına bağlı pulmoner hipertansiyon.
Yani?
Aslında bu durumda olan kadınlara hamile kalmaları bile önerilmez.
Neden? Ne olabilir ki?
Doğum çok risklidir. Annenin hayatını da tehlikeye sokar.
Siz ne diyorsunuz doktor bey?
Durun, hemen bırakmayın kendinizi. Şu aşamada bile olsa artık hastalığı bildiğimiz için kontrol altında tutabiliriz. Ama doğuma kadar hastanede kalmasını uygun buluyorum.
Yani bu kadar ciddi demek.
Maalesef öyle. Bundan sonraki aşamalar daha da zorlu olacak. Evde yapamazsınız. Nefes almakta bile zorlanacağı günler sizi bekliyor.
Anladım. Yalnız doktor bey, ben ona ne söyleyeceğimi bilmiyorum.
Hadi gelin bunu birlikte yapalım. Buyurun.
Peki ne olacak şimdi?
Bu işin peşini bırakmayacağım Kerem. Eğer bunu soruyorsan tabii.
Ya bundan eminim de ben başka bir şey sordum.
Anladım. Ya önce neden içeri girdiğini öğreneceğim. Beni görmek istemiyor ama ona gitmeye devam edeceğim.
Annene söyleyecek misin?
Bilmiyorum. Bundan hoşlanacağını hiç sanmıyorum.
Hoşlanmasa da konuşman gerekecek sanki.
Ayrıca baban görüşe çıkmazsa ne yapacaksın?
Bekleyeceğim. Her görüş günü gidip bekleyeceğim. O inatçıysa ben de inatçıyım.
Baksana onun yüzüne. Karar vermiş bir kere.
Meseleyi de tam anlamadım zaten. Annem niye bize ondan hiç söz etmedi? Özellikle hapiste olduğunda. Tabii bunu biliyorsa. Bütün bunları öğrenmem lazım yoksa çatlarım.
Öyle ya. Bu noktaya kadar geldikten sonra.
Ben bile acayip merak etmeye başladım.
Doğuma kadar hastanede mi kalacağım? Şaka ediyorsunuz herhalde.
Burada sizi evinizde hissettirmeye çalışıyoruz Elif Hanım.
Yok, ben hemen gidiyorum. Doğuma kaç ay var siz biliyor musunuz?
Elifçim, doktoru dinlememiz lazım.
O zaman çok ciddi bir sorun var. Bebekle mi ilgili?
Onu da ilgilendiriyor. Sağlıklı bir doğum yapmanız için bizim gözetimimiz altında bulunmanız gerekiyor. Gebeliğinizin bundan sonraki süreci zor geçecek. Hastanede olmanız şart.
İnanmıyorum.
Bak, ben her gün yanında olacağım Elif. Zaten birkaç ayımız kaldı. Sabrederiz. Önemli olan önce senin sonra bebeğin sağlığı.
Sizin için daha rahat bir oda hazırlıyoruz. Geçmiş olsun.
Sağ olun doktor bey. Hadi asma suratını. Yanında olacağım dedim işte. Hadi yat bakalım.
Bana Çağla Çiçekçi'nin telefonunu bulur musun?
Hı hı.
Odamda olacağım.
Peki efendim.
Merhaba. Açık Pazar'ın son haftalık raporu.
Zahmet etmişsin, sekreter getirebilirdi.
Yo, ben getirmek istedim. Belki sormak istediğiniz bir şey olabilir.
Sormak istediğim bir şey yok. Zaten bu şirketin yönetimi senin elinde olduğuna göre buna gerek yok. Kararını ver ve uygula.
Sizin fikirleriniz benim için önemli Erol Bey.
Bilmez miyim?
Ömer konusunda fazla ileri gittiğimin farkındayım. Zaten tamir etmeye de çalıştım.
Şimdi sana teşekkür mü etmeliyim?
Beni yanlış anlamanızdan korkuyordum Erol Bey. Ama bir gün yanıldığınızı anlayacaksınız.
Yanıldığımı hiç sanmıyorum. Hatta seni artık çok iyi tanıyorum Yılmaz.
Evet, bir iki saat önce geldi. Üstünde sizin etiketiniz var ama kimden geldiğini anlayamadık.
Vallahi hatırlayamadım.
Filiz Hanım teşekkür etmek istiyordu. Çok üzülecek.
Aksi gibi de bugün burası çok kalabalıktı. Her zaman böyle olmaz.
Yani sıradan şeyler değildi. Güzel kokan şeyler. Eh, bunlar gibi işte.
Aa, tamam, şimdi hatırladım. Genç bir adamdı. Kılı kırk yardı. Hiçbir şeyi beğenmedi. Ambalaj kağıtlarımıza bile söylendi durdu. Buldum. Yılmaz Akın.
Teşekkür ederim. İyi günler.
Size de.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.